Sevgili öğrenciler, Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi için ikinci dönem ikinci yazılı sınav soruları amacıyla yayınlamış olduğu senaryo bir ve senaryo ikinin çözümünü gerçekleştireceğiz. Öncelikli olarak senaryo birden başlıyoruz. Bu projeyle öğrencilere hangi tutum ve davranışlar kazandırılmak istenmiştir? Açıklayınız. Bir okulda sosyal sorumluluk faaliyetleri kapsamında Dürüstlük Manavı adlı projeyle öğrencilerin sevdiği meyvelerden Amasya elması, Malatya kayısı, Aydın inciri ve Ordu fındığı gibi ürünlerin satıldığı bir stand açılmıştır. Ürünlerin yanına da para kutusu konulmuştur. Proje sonunda satılan ürün miktarı ile kutudaki paraların uyumlu olduğu tespit edilmiştir. Projeye baktığımız zaman proje içerisinde öğrencilere dürüstlük, sorumluluk ve öz denetim değerleri kazandırılmak istenmiştir. Öğrenciler kasiyer olmamasına rağmen aldıkları ürünlerin ücretini para kutusuna bırakarak dürüstlük ve sorumluluk davranışlarını sergilemişlerdir. Ayrıca ücreti kutuya bırakmak kendi davranışlarını değerlendirmelerini sağlamış, vicdanlarıyla hareket ederek öz disiplin ve sorumluluklarıyla hareket etmeyi öğrenmişlerdir. Yani öz denetim duygusunu kazandırmıştır. Proje sayesinde öğrenciler toplumsal sorumluluklarını yerine getirme ve doğru davranma konularında bilinçlenmişlerdir. İkinci sorumuz. Bu ayette Hazreti Muhammed'le ilgili anlatılmak isteneni kısaca açıklayınız. Müşrikler Hazreti Muhammed'e sen Allah tarafından gönderilmiş bir peygambersen Allah'tan iste de bize dünya nimetlerini bol bol versin. Aksi halde sana inanmayız dediler. Bunun üzerine o ayette de ifade edildiği gibi şöyle cevap verdi. Ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana vahyolunana uyarım demiştir. Bu ayette Hazreti Muhammed'in insani özelliğine, insani yöne vurgu yapılmıştır. Olağanüstü güçlere ve geleceğe dair, yani gaybe dair bilgiye sahip olmadığı ifade edilmiştir. Onun da diğer insanlar gibi Allah'ın emirlerine uymakla sorumlu olduğu, yükümlü olduğu da ayetin son kısmında vurgulanmıştır. Hazreti Muhammed'in İnsani yönünün yanında Allah'ın emirlerini aldığı gibi insanlara gö- e, iletme görevi vardır. Bunun haricinde onun insanlara gökten yiyecek indirme, nimetlerinin daha bol olmasını sağlama ya da kendi isteğiyle gerçekleştirebileceği bir mucize söz konusu değil. Çünkü Hazreti Muhammed bir insandır. İnsanüstü herhangi bir özelliği de yoktur. Sadece ona verilen bir peygamberlik görevi vardır. Geçtik üçüncü sorumuz. Numaralanmış ayetlerde Hazreti Muhammed'in peygamberliğiyle ilgili hangi görevlerine vurgu yapılmıştır? Yazınız. Aşağıdaki tabloda Hazreti Muhammed'in peygamberlik yönüyle ilgili bazı ayetler verilmiştir. İnsanlara kendilerine indirileni açıklaman için ve düşünüp anlasınlar diye sana da bu Kur'an'ı indirdik. İlk ayete baktığımız zaman kendilerine indirileni açıklaman için diyerek Hazreti Muhammed'in Kur'an-ı Kerim'i açıklayan olduğu, açıklayıcısı olduğu görevi vurgulanmıştır. Bu da tebyin kavramıyla ifade edilir. İkinci ayet, biz seni Allah'ın izniyle kendi yoluna çağıran bir hatırlatıcı ve aydınlatıcı bir kandil olarak gönderdik. Hazreti Muhammed'in uyarıcı ve müjdeleyici olduğuna vurgu vardır. Ant olsun ki Resulullah'ta Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok zikredenler için güzel örnekler vardır. Bu da Hazreti Muhammed'in güzel ahlakın tamamlayıcısı olmasını ifade etmektedir. Birinci ayetimiz Kur'an'ın açıklayıcısı olması, yani tebyin görevi. İkinci ayet uyarıcı ve müjdeleyici olduğu. Üçüncü ayette güzel ahlakın tamamlayıcı, o, tamamlayıcısı olduğunu ifade eder. Dördüncü sorumuz. Bu olay üzerine indirilen surenin adını ve anlamını yazınız. Mekkeli müşrikler tarafından Hazreti Muhammed'e davasından vazgeçmesi için çeşitli teklifler yapılmıştır. Bunlardan biri de bir sene sen bizim ilahlarımıza ibadet et, bir sene biz senin ilahına ibadet edelim şeklindedir. Bu olay üzerine indirilen sure Kafirun suresidir. Hazreti Muhammed tabii ki de bunu hemen reddetmiştir ama Allah da kesinlikle ama kesinlikle böyle bir işin tevhid inancıyla bağdaşmayacağını ifade etmesi amacıyla Kafirun suresini insanlara göndermiştir. Anlamı şu şekilde, de ki ey inkarcılar, ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk etmem. Kulluk etmek, ibadet etmek. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk edecek değilim. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim de banadır anlamı taşıyan bir suredir. Sınavlarda Direkt anlam soramaz. Çünkü M E B kazanımı şudur. Öğrenci sureyi okur, anlamını söyler. Bu şekilde anlam sorabilmesi için mutlaka mutlaka o surenin verilmesi gerekiyor. Milli Eğitim'in de L G S tarzında böyle bir soru biçimi yok. O yüzden bu tarz anlam ezberlemek sınavlarımız için e, öğretmenlerimiz eğer söylemediyse çok da geçerli bir davranış, e, çok da geçerli bir çalışma yöntemi değildir. Beşinci sorumuz. Bu atasözü din anlayışındaki yorum farklılıklarının sebeplerinden hangisiyle ilgilidir açıklayınız. Beş parmağın beşi bir olmaz. Yani her insan birbirinden farklı özelliklere sahiptir. Düşünme biçimi farklıdır, algılama biçimi farklıdır, anlama biçimi farklıdır, hayata bakış açısı farklıdır. Bu da insan unsuruyla ilgilidir. Bu atasözünde de belirli bir insan topluluğu içinde benzerlikler olabileceği gibi farklılıklar da olabileceği anlatılmak istenmiştir. Kişinin aynı ailede doğup büyümesine rağmen olaylara bakışı, olayları yorumlama biçimleri, kişilik ve karakter özellikleri kardeşlerine göre farklılık gösterebilir. Bazısı hırçın olabilir, bazısı uysal olabilir. Bazısı çalışkandır, bazısı biraz daha tembeldir. Bazısı hayata daha renkli bakış açısına sahiptir. Bazısı daha karamsar bakış açısına sahiptir. Bazısının empati yeteneği gelişmiştir, bazısının empati yeteneği gelişmemiştir. Çünkü her insan aslında birbirinden farklı özelliklere sahip. Bu nedenle kişilerin aynı olay karşısında gösterdikleri tepkilerde tabii ki de farklılık arz eder. Dini anlama ve yorumlamada da bu kişilik farklılıkları etkili olmuştur. Altıncı sorumuz. Buna göre öğrenciler bu yorum alanlarına hangi örnek yorum biçimlerini yazmalıdır? Bir öğretmen İslam düşüncesine yorum biçimleri konusunu pekiştirmek amacıyla tahtaya aşağıdaki gibi daireler çizer ve bu dairelerin üzerine yorumların anlamlarını yazar. Öğrencilerden bu yorum alanlarına örnek yorum biçimlerini yazmalarını ister. İnançla ilgili yorumlar, fıkhi yorumlar, tasavvufi yorumlar. İnançla ilgili yorumlar Maturidilik ve Eş'ariliktir. Fıkhi yorumlar Hanefilik, Şafiilik, Malikilik ve Hanbeliliktir. Bazı kitaplar Caferiliği de alır ama Caferilik fıkhi yorumlar içerisinde çok da kabul edilmez. Tasavvufi yorumlar Yesevilik, Kadirilik, Nakşibendilik, Mevlevilik, Alevilik, Bektaşiliktir. Senaryo bir sorularımızın cevapları bu şekilde. Olabildiğince kısa vermeye çalıştık ama anlam bütünlüğünü koruyabilmek amacıyla da e, bazı yerlerde uzatmak zorundaydık. E, bunlar zaten birçoğu yorum sorusu olduğu için, çıkarım sorusu olduğu için kişiden kişiye farklılık gösterebilir. E, yine kendi yorumlarınızı katarak da bu soruları cevaplayabilirsiniz tabii ki de. Ama genel olarak yorumların içerisinde olması gereken temel özellikleri zaten biz anlatırken vurguluyoruz.
İkinci senaryomuz. Birinci sorumuz. Bu hadisi insanlar arası ilişkilerde ölçülü davranmanın önemi bakımından açıklayınız. Sevdiğin kimseyi ölçülü sevgi, sev ki bir gün sevmeyeceğin bir kişi olabilir. Sevmediğin bir kimseye karşı tepkilerinde de ölçülü ol ki bir gün sevdiğin bir kişi olabilir. Burada şunu anlatmak istiyor. Dostumuz olarak görmüş olduğumuz kişi yarın öbür gün bizim düşmanımız olabilir. Veya düşmanımız olarak gördüğümüz kişi yarın öbür gün bizim dostumuz olabilir. İslam dini de bunu vurgulayarak aşırılıktan kaçınmayı, tepkilerde ölçülü olunmasını öğütlüyor. Çünkü biz dostumuz diyerek her şeyimizi paylaşırsak, bütün sırlarımızı ona anlatırsak, bütün özel bilgilerimizi anlatırsak düşman olduğumuzda bizim aleyhimize kullanabilir. Veya düşmanımızsa, düşmanımızsa derken anlaşamıyorsak, ona çok kötü davranırsak, yarın öbür gün ilişkilerimiz düzelirse o mutlaka mutlaka aramızdaki soğukluğa sebebiyet verebilir. Bu yüzden de İslam dini aşırılıktan kaçınmayı ve ölçülü olmasını öğütler. Ölçülü olmak aşırılıktan kaçınmanın ve dengeli bir yaşam tarzının en sağlıklı ve hayırlı olanıdır. Bu hadiste de bir Müslümanın başkasına karşı olan sevgi ve nefret duygusunda ölçülü olması gerektiğini vurgulamaktadır. Aksi takdirde kişiler arası ilişkilerdeki aşırılık insanı mahcup duruma düşürebilir. Evet, buna dikkat etmek lazım. Genellikle çocukluk ve ergenlik çağında duygular çok daha yoğun yaşanır. Ee, insanlar dostlarıyla her şeyini paylaşmak ister. Nefret ettiği insana kötü davranmak ister. Ama ne olursa olsun insan kendi zihnini, aklını kullanarak ölçülü olmaya özen göstermelidir. Yoksa son cümlede de yazdığımız gibi gelecek zaman diliminde mahcup duruma düşebilir. Bu ayette Hazreti Muhammed'le ilgili vurgulanan hususu kısaca açıklayınız. Onlar şöyle dediler. Bu ne biçim peygamber? Bizler gibi yemek yiyor, çarşılarda dolaşıyor. Ona bir melek indirilmeli, kendisiyle birlikte o da uyarıcı olmalıydı. İnanmayan insanlar Hazreti Muhammed'le ilgili olağanüstü özellikler beklentisi içerisindeydi. Ancak ayetleri anlaşılacağı üzere Hazreti Muhammed'in de yeme içme özellikleri olduğu, ihtiyaçlarını karşılamak için çarşı pazarda dolaştı, yani bir insan olduğu vurgulanmıştır. Çünkü Allah tarafından insanlar arasından seçilen bir kişidir. Zira onların dedikleri gibi bir melek inmiş olsaydı ve Hazreti Muhammed'le birlikte onları uyarmış olsaydı bu sefer yine itiraz edeceklerdi. O melek, o yapabiliyor, söylediklerini yapabilecek güce sahip, biz insanız, o yüzden biz yapamayabiliriz deyip yine bahane üretmeye başlayacaklardı. İnanmak istemeyen insan her türlü bahane uydurarak inançtan uzaklaşabilir. Geldik üçüncü sorumuza. Bu olayda Hazreti Muhammed'in peygamberlik yönüyle ilgili hangi özelliğine vurgu yapıldığını yazınız. İman edip de imanlarına zulmü bulaştırmayanlar var ya, işte güven onların hakkıdır. Zulüm, haksızlık yapmak, kötü davranmak. Bu ayet indirildiği zaman sahabeden biri Hazreti Muhammed'e kim nefsine zulmetmez diye sordu. Hazreti Muhammed de burada zulümden kastedilen şirktir buyurmuştur. Yani bu genel olaya baktığımız zaman Hazreti Muhammed ayet içerisindeki zulüm kavramını açıklamıştır. Yani peygamberlik yönüyle ilgili vurgulanmış olan özelliği Kur'an-ı Kerim'in açıklayıcısı olmasıdır. Geçtik. Dinin farklı yorum biçiminin oluşmasında ortam ve kültürün etkisini kısaca açıklayınız. Yaşanılan coğrafi bölge, sahip olunan farklı kültürler dini yaşama ve uygulamada da farklılıklara neden olmaktadır. Bu farklılıklar kıyafet, yemek kültürü, diğer alanlardaki bazı uygulamalar üzerinde gerçekleşmiştir. Mesela tarihte suyun bol olduğu veya suya ulaşmanın kolay olduğu yerlerde temizliklerle ilgili hükümler daha esnek olmuştur. Suyun az olduğu bölgelerde ise suyun kullanımı ve temizlikle ilgili hükümler daha katı olmuştur. Ya da kuzey ülkelere gittikçe hava daha soğuk olduğundan dolayı kılık kıyafet konusunda hükümler farklılaşır. Ama güney ülkelerine gidildikçe hava sıcaklığı arttığı için kılık kıyafet konusundaki hükümler farklılaşır. Ki zaten biz günümüzde de aradaki farkı rahat bir şekilde görebilmekteyiz. Güney ülkesine gittiğiniz zaman tek kaftan giyerler. Neden? Çünkü hava aşırı derecede sıcak. Pantolon giyse, üstüne bir şey giyse, içine iç çamaşırı giyse veya içlik giyse orada büyük ihtimal sıcaktan dolayı hastalık kaparlar. Ama kuzey ülkesinde güneydeki gibi dolaşsa, üstüne bir tane kaftan, içine bir tane iç çamaşırı giyip dolaşsa bu sefer kuzey ülkesinde soğuk çok fena hasta yapar. Bunun gibi hükümler farklılık göstermektedir. Beşinci sorumuz. Buna göre Mehmet ve Nisa'nın zarflarından çıkan bilgilerin hangi fıkhi yorumlarla ilgili olduğunu yazınız. Bir öğretmen tahtaya içine fıkhi yorumlarla ilgili bilgilerin yer aldığı zarflar yapıştırmıştır. Her bir öğrenci elindeki topu atarak vurduğu zarflardaki bilginin hangi fıkhi mezheple ilgili olduğunu söylemektedir. Fıkhi mezheplerimiz Hanefilik, Hanbelilik, Şafilik ve Malikilik. Sıra Mehmet ve Nisa'ya geldiğinde onların zarflarından şu bilgiler çıkmıştır. Mehmet'in zarfı. Bu mezhebin kurucusu İmam-ı Azam adlı meşhur alimdir. Görüşlerini oluştururken Kur'an ve sünnetle birlikte akla da büyük önem vermiştir. Bu mezhep Türkiye, Balkanlar, Pakistan, Afganistan, Irak, Suriye, Türk Cumhuriyetlerinde yayılmıştır.
İmam-ı Azam yani Numan bin Sabit yani Ebu Hanife. Dolayısıyla Hanifilik mezhebidir. Nisan'ın zarfı. Bu mezhebin kurucusu hayatını Medine'de geçirmiştir. Bu nedenle sahabe görüşleri onun mezhebinde önemli bir yere sahiptir. Bu mezhep Mısır ve Kuzey Afrika ülkelerine yayılmıştır. Medine'de hayatını geçiren fıkhi mezhep kurucusu Malik bin Enes'tir. Dolayısıyla Malikiliktir. yedinci sınıf senaryo çekimlerimiz burada bitiyor. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve arkadaşlarımıza paylaşmayı unutmuyoruz. Sınavlarınıza başarılar diliyorum.